Merhabalar canlarım, güzellerim, yakışıklılarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün deste seç açmalı ex partner açılımı yapacağım. Bakıyorum deste seç daha çok istiyorsunuz. Bu aralar ben de deste seç halinde yapacağım. Bugünkü konu ex partnerler olacak. Ayrıldığınız, ayrı olduğunuz eksinizle ilgili açılım yapacağım. E, hatırlatmama gerek yok herhalde. Alma verme dengesini koruyoruz arkadaşlar. E, izliyorsanız eğer e, abone olmayı ve like'larınızı, yorumlarınızı yapıyorsunuz. E, çünkü dengeyi sağlamazsanız güzel şeyler bile çıksa e, yaşamakta sıkıntı yaşarsınız diyorum ve fazla uzatmıyorum. Astronot Barbie, Aşçı Barbie. Evet, seçeceksiniz. Birinci deste Astronot Barbie, ikinci deste Aşçı Barbie. Derin bir nefes alın, gözlerinizi kapatın, tekrar açın. İlk e, kalbinizden geçen hangisi ise onu seçin. E, videoyu durdurup öyle de e, seçebilirsiniz. Ve ben fazla uzatmadan birinci desteğiyle yani e, Astronot Barbie ile başlıyorum. Çok güzel bir Barbie. Şöyle koyayım hatta şuradan gözüksün. Evet. Öncelikle tabii ki İskambil kartlarımla bakacağım. Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Bihter Tarot e, özel danışmanlık için. yüzde yüz uymasını beklemeyin şu anda çünkü bir kolektif açılımdır. Dışarıdan gelen sesten dolayı da kusura bakmayın. Herhalde bir inşaat mevcut. Ve e, TikTok hesabımdan da bekliyorum. Siz bana ne kadar çok destek olursanız ben de daha çok video açılımı yaparım sizin için. Evet. <clears throat> Ex partner birinci desteği seçenler. Zamansız zamana niyet ediyorum. İstediğiniz zaman izleyebilirsiniz. Başlıyoruz. Bakalım eksinizin hayatında neler olup bitiyor.
Evet. Bakalım birinci desteği seçen ekslerde dönüşler veya bir barışma olacak mı? Evet arkadaşlar, kartlarımı biraz açayım ki rahat göreyim. Evet, bakıyoruz. <clears throat> Genel bir bakayım ona göre. Peki. Tamam. Şimdi arkadaşlar, öncelikle biliyorsunuz yakın geçmiş, şimdiki zaman ve yakın gelecek olarak yakın geçmişle başlıyorum. Eksiniz, ex partneriniz bir arkadaş ortamında, sanki arkadaş ortamı sizin aranıza girmiş. Çünkü üçüncü bir kişiler mevcut ama bu üçüncü bir e, ilişki anlamında değil. Benim burada şu anda aldığım bir arkadaş ortamı yüzünden e, bazı bozulmalar, aranıza giren bazı e, tatsız olaylar olmuş. Muhtemelen arkadaşları e, dolduruşa getirmiştir sizinle. Ortamından dolayı, arkadaş ortamından dolayı sıkıntılar yaşamışsınız. Kolektifin çok az kısmıysa e, ex partnerin hayatında işiyle alakalı sanki işini daha ön plana koymuş ve size ikinci plana, hatta belki üçüncü plana atmıştır. Ve bu sizin gitgide soğumanıza, aranızda sıkıntılar yaranmasına sebep olmuştur. Evet. Ee, ve tabii ki siz bunu artık dile getirdiyseniz, bir şey söylediyseniz ve sonuç itibariyle bir kavga olmuş ve zaten kopuş da burada başlamıştır. Evet, şimdiki zamana bakıyorum ama şöyle söyleyeyim, içiniz belki rahat eder. Ee, şu araya giren üçüncü durum her neyse, siz ayrıldıktan sonra zaten o kişi e, o üçüncü durumların, hani arkadaş ortamının veya iş e, hayatının aslında ne kadar boş bir şey olduğunu, yani sizden önemli olmadığını zaten kafasına dank etmiş ama tabii geçmiş ola. E, bu biraz yani belki içinize bir nebze de olsa su serper diye söylüyorum. Burada gösteriyor çünkü kartlar. E, şimdiki zamana bakıyorum. Canlarım benim.
Siz e, akşamüstü e, bir yol çıkıyor size. Sanki bu yol sizin hayatınızla ilgili e, çok önemli bir e, eylem veya hayatınızla ilgili önemli bir e, konuyla alakalı gideceğiniz bir yol. Ama bu yola akşamüstü gideceksiniz diyor kartımız. E, ex partnerinizle tabii ayrılık, hala bu süreçte de ayrı kalacaksınız diyor kartlar. Yani şu anki zamanda da bir barışma, bir birleşme yok. Ayrı, depresyon belirtileri hala devam ediyor. Siz aşkınız, ona hissettikleriniz hala baki duruyor ve çok değer veriyorsunuz siz. Tabii ki belli, bu ilişkide en çok verici taraf sizsiniz. Karşı taraf sürekli almış. Şaşırmıyoruz. Genelde hep böyle oluyor. Ve hmm, şöyle söyleyeceğim. Ex partnerinizin hayatında e, nasıl söylesem hani enerji emiciler, enerji vampirleri mevcut. Kötü enerjileri mevcut. Ama bu e, hani sizin anladığınız o hani bir şeyler yapıyorlar. Hayır. E, hani dört harfli yapılan bir şey var ya, ondan değil. Sadece kötü enerjiler. Hani bazı kişilerin hani e, nazarı falan olabilir veya kötü enerjisi kötü olan insanlar, hani vampir insanlar etrafında çok olabilir ki özellikle de kadın, kadın olarak çıkıyor. Onun hayatında olan, ailesinden olan birileri de olabilir. Onun sürekli enerjisini emiyorlar. Ve e, eksiniz <clears throat> eksiniz bir e, iş görüşmesi veya şu anda iş sorunları, parasal sorunları varsa veya evrak işleri varsa onu halletmekle uğraşacak. E, yani şu anda gündemi bu arkadaşlar. Yakın gelecek için bakıyorum. Hmm. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Yakın gelecek için biraz değişik şeyler var burada. Sizin hayatınıza bir başkası çıkıyor. Bakın, ex aşkınızla, ex sevgilinizle, ex partnerinizle bir konuşma olacak aranızda. Bir konuşma yaşayacaksınız. Sen kendinle, siz yani ay konuşamadım. Yani sizin kendinizle alakalı konuşma olacak. O da kendiyle alakalı bir şeyler anlatacaksınız birbirinize. Ama sizin hayatınıza bir başkası dahil olacak. Ve Ee, siz biraz böyle bir kararsız kalacaksınız. Acaba bu yeni kişiye mi meyillensem yoksa hala saplanıp ex partnerimde mi kalsam diyeceksiniz. Ama bu yeni kişiyle de bir görüşmeniz olacak arkadaşlar. Ee, İskambil kartlar e, şu anda bunları söyledi ve ben ne yapıyorum? Tabii ki birinci desteği seçenlere tarot açacağım şimdi de. Tarota birkaç soru soracağım. Bakalım neler çıkıyor. Ay. Evet. Bakalım ex partner sizinle ilgili ne düşünüyor? Ex partneriniz sizinle ilgili neler düşünüyor? Harika. Şimdi ex partnerinizin e, düşüncelerinde aslında sizinle barışmayı düşünüyor. Hatta sizinle ciddi bir şekilde ilerlemeyi de düşünüyor. Evlilik yolunda sizin onun evleneceği kişi olduğunuzu ve sizinle aslında çok mutlu olduğunu düşünüyor. Yani biz çok mutluyduk, hatta ciddi bir yolda da ilerliyorduk. Ee, neden tekrar barışmayalım ee, gibi bir e, düşünce mevcut. Peki, bakalım ex partnerin duyguları nedir sizinle alakalı? Hı. Tabii sıkıntı duygularda. Bir kere e, bir kararsız. Yani bir şey yapmak istiyor ama yapamıyor. Çünkü soğukluk enerjisi çalıştırıyor ve kafası çok karışık. Yani e, zihniyle kalbi resmen birbiriyle savaş ediyor. Ve e, birkaç seçenek var karşısında. O seçenek kar, e, arasında da boğulmuş yani. E, bu aşk seçenekleri değil, İş, aile, arkadaş, okul, e, ortam, genel hayat, aşk hayatı, hepsi, hepsi e, yani böyle boğulmuş, bitmiş, gitmiş bu e, seçenekler karşısında. Peki eylemine bakalım. E, ex partnerinizin sizinle ilgili eylemi ne olacak?
Ay, çıkan kartlara bak. Eylemi arkadaşlar, güzel bir eylem beklemeyin zaten. Zaten İskambil'de de çıkmıştı. Bir kere bu kişi o kadar cimri ki ister maddi ister duygusal yönden zaten böyle hiçbir şey yapmayan birisi. Ve küskün, çok da melankolik takılıyor, olumsuz takılıyor. Yani önüne çıkan fırsatları da görmüyor. Hemen sırtını dönüyor. Nerede olumsuz şey var ona odaklanıyor. Küskün. Ve burada kılıç üçlüsü var. Ee, ya bazılarının gerçekten çok kalbi kırılmış, sağlık sorunları olabilir, onunla uğraşabilir ya da size çıkacak olan, İskambil kartlarında size çıkacak olan üçüncü bir kişi, yeni bir aşk çıkıyor size. Bu onun eylem yapmasına engel olabilir arkadaşlar. Peki, birinci desteği seçen ex partner için birinci desteği seçen canlarım, sizin için bir melek kartı çekeceğim. Bakalım melekler ne diyor? Beklentileriniz karşılıksız değil diyor. Yani bu kişinin size karşı aslında e, tamamen yok değil. Var bir şeyler ki zaten düşüncesinde de vardı. Sadece e, duygu cimrisi, muhtemelen erildir bu ya. Şu an izleyenler kadındır muhtemelen, dişillerdir ve böyle şeyler genelde erillerden çıkıyor. Şimdi eril dişil konuşturma yapacağım. E, eksiniz eril olabilir veya eksiniz dişil olabilir. Siz hangisindenseniz ve o kişi hangisi ise ona göre alın arkadaşlar eril dişil konuşturmayı. Bakalım eril ne diyor? Artık eskisi gibi değilim. Sayende kaba ve hoyrat olduğumda bir yere varamadığımı ve kaybetmekten korktuğum her şeyi kaybettiğimi gördüm. Değişmem gerektiğini ben, e, bana sen öğrettin. Sana saygım sonsuz. E, demin İskambil kartımı açarken ne dedim? Ayrıldıktan sonra siz zaten diğer kişilerin e, sizin aranıza giren engellerin boş bir şey olduğunu, aslında değmeyecek olduğunu fark etmişti demiştim. Şurada da aynı şeyi söylüyor. Sevgili erilimiz. Evet. Bakalım dişil ne diyor?
Şifa diyor. Dişil soyum şifalandıkça yolumda özgürleşirim. Dişil diyor ki e, arkadaşım sen artık yani ister eskisi gibi ol, ister kendini değiş, benim umurumda değil. Ben dişil soyumu şifalandırıp artık e, kendi yoluma bakarım, kendi değerime, e, kendi öz değerime bakarım diyor sevgili dişiller. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci desteğe geçiyorum. Aşçı destesine ve önce iskambil kartlarımla başlıyorum. İkinci desteği niyet eden arkadaşlar, ex partnerinizle neler olup bitti, neler olup bitiyor, neler olacak? Bakalım. Wow, iki tane geldi. Of of, kartlara bak. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Hmm. Bu destede biraz durum farklı. Şimdi bu destede araya giren kişiler mi desem, kötü şeyler yapanlar mı desem, bu deste biraz karışık. Başlıyorum. Geçmiş, şimdi ve yakın gelecek. Şimdi arkadaşlar geçmişle başlıyorum. Aranıza giren net birileri olmuş.
Birileri olmuş. E, bu sizin tarafınızdan ve ex partneriniz tarafından, yani her iki taraftan da araya giren, ortalığı bulandıran, e, kafa karışıklığı yapan kişiler olmuş. Yani size ayrı e, kafanızı e, bulandıran kişiler, e, eksinizin ayrıyetten e, kafasını bulandıran kişiler, ara bozan kişiler, e, çıyanlar, yılanlar, vampirler hepsi olmuş. Peki, o dediğim kötü şeyi yapan, hani demin ilk destede dedim ya dört harfli, <laughs> e, onu yapansa ex taraftan olan birisi. Ex taraftan olan birisi sizi ayırmak için bir işlem yapmış arkadaşlar. Artık bu işlemi nasıl bozdurursunuz o e, size kalmış bir şey. E, bir şekilde artık bunun çaresine bakarsınız. E, ve hatta eksiniz bir yere giderken, yani bir yere giderken muhtemelen bunu yapan kişinin yanına giderken o kişi o arada yapmış bir şeyleri ve ondan sonra da tabii ki sizinle sorunlar yaşanmış arkadaşlar. Hmm. Hatta şöyle söyleyeyim. Eksiniz erkekse bunu yapan kadın e, onu sizin elinizden almış. Evet, sizin elinizden almış. Aynen öyle. Ve e, bu yapılan şeyden sonra zaten sizin ex sizden kopmuş ve diğer kişiye yönelmiş. Aynen. Tam da böyle aslında size çok değer veriyor. Yani şu anda bile siz onun için çok değerlisiniz. E, sizin e, hatta onun hayatına böyle bir bolluk bereket getirdiğinize de inanıyormuş. Yani siz ona çok şanslı gelmişsiniz. Ve bu kişi aslında şu anda kendi içine çekilmiş. Kendi iç dünyasında aslında e, şu an, çünkü başka yapılan bir şeyle diğer kişiye e, aklı kaydığı için, kendi içinden gelmeyen bir şey olduğu için bazen de oturup ben ne yapıyorum? Yani bunun bile farkında değil. Çünkü kendi isteğiyle, kendi iradesiyle yapmadığı bir şey var burada. Hala da e, kendi evinde sizi görmek istiyor aslında. Yani sizinle bir hayat yaşamak istiyor. E, size karşı, yani sizin ona olan duygularınız, aşk hayatında hep siz varsınız duygusal anlamda. Ama gel gör ki o kişi onun Hayatında hala. <clears throat> Evet, hayatında. Ama yakın gelecek için bakıyorum. Artık o kişi ne yapacak, ne edecek bilmiyorum. Sizin eksiniz elinizden böyle kayıp gidecek arkadaşlar. Diğer kişiye artık duyguları yavaş yavaş belirmeye başlayacak. Evet. Bu şöyle de olabilir. Tam duygularının olduğunu hissedecek. Yani böyle bir şey. Bu biraz da aslında cinsellik e, isteği de var burada. O kişi belki de onu bu yönden etkilemeye çalışıyor. Ama, ama bir anda bir e, kopuş yaşayacaklar arkadaşlar. E, bu araya giren üçüncü yılan artık ne edecekse bir hareketiyle, e, bir davranışıyla kavgaya sebep olacak. E, bu da ilahi adalettir. Kavgaya sebep olacak ve bir kopuş yaşayacaklar. Bu arada sizin de hayatınıza birisi girebilir. Flörtleştiğiniz veya sizinle bir ilişkiye başlamak isteyen birisi olabilir. Bu eksiniz de bu kişi, kişiyle kavga ettikten sonra tekrar gene kendi iç dünyasına çekilecek. Çünkü neden? Artık siz de e, ondan enerjinizi keseceksiniz. Çünkü sizin hayatınıza bir başkası da giriyor ve bu kişi pek e, iç açıcı bir durumda kalmayacak arkadaşlar. Yakın gelecekte de e, İskambil kartlarım böyle söylüyor. Bakalım şimdi de tarota soracağız. Of! Şu böyle yapılan şeyler falan böyle çıkınca kartlarda benim de burada zihnim bulanıyor. Evet. Şimdi tarot kartlarını soracağım. Bakalım ex partneriniz sizinle ilgili düşüncelerinde neler var? Sizinle ilgili ne düşünüyor? Aklında, zihninde neler var? <clears throat> Evet. Hmm. Bu kişi artık yaymış, zamana yaymış ve çok yorgun, çok yorulmuş. Haksızlık ettiğinin de farkında. Yani diyor ki tamam bir savaş yaptık. Peki bu savaşta kim kazandı, kim kaybetti? Kim yani? Haksızlık eden kim, haksızlığa uğrayan kim? Bu savaşın galibi kim, mağlup edileni kim? Bunu düşünüyor ve bir arınma sürecinden geçiyor. E, aslında sizi de e, çok beğeniyor ve ikinci bir şansı hak ediyor muyuz acaba diye de düşünüyor. Peki bakalım.
Ex partnerinizin sizinle ilgili duyguları nedir? Şimdi arkadaşlar duygularında size şöyle söyleyeyim, aslında ciddi bir yolda ilerlerken evlilikle, yani evliliğe doğru ilerlerken ne olmuşsa bir anda olmuş ve bu kişi çok pişman. Sizden ayrı olmasına çok pişman ee, ve dediğim gibi bir haksızlığa uğrayan, ortada ortalığı bulandıran birileri olmuş zaten. E, bereketi de gitmiş bu kişinin sizden sonra. Zaten eline gelen para bakın buradan geliyor, buradan gidiyor. Peki. Bakalım ne eylemde bulunacak size ex partneriniz? Hmm. Bir eylem beklemeyin arkadaşlar. <laughs> Yani eylemde bulunmak isteyecek ama e, mecburi bir ayrılık var burada, istemediği halde. Yani aslında sizden ayrılmak istemiyormuş. Ayrı kalmak, ayrılmak zorunda kalmış. Şu anda da kendini artık e, biraz da duaya, ibadete vermiş. E, belki de arınmak istiyordur kötü şeylerden. Ve çok yorgun, çok yorulmuş. E, durum bu arkadaşlar. Peki. Bu ex ölmüş de ağlayan, ağlayanı yok yani. Şimdi bakalım melekler size ne diyor? Eksinizle ilgili ne tavsiyede bulunacak? Gözyaşlarınızı silin, melekleriniz sizinle diyor. Artık üzülmeyin diyor. Zaten ilahi adalet eninde sonunda e, yerini bulur diyor melekler. Ahınız yerde kalmaz diyor. Peki eril dişil açılımı yapacağım. Eksiniz erilse veya e, beni dinleyen kişi erilse. Bakalım eril ne diyor? Sen kendini değiştir. Söz veriyorum ben de kendimi değiştireceğim. Kendimi değiştirmem gerektiğini bilsem de bunda çok başarılı değilim. Çaba göstermem gerektiğini biliyorum. Ancak çoğu zaman kendimde bu gücü bulamıyorum. Çünkü bu gücü bulamıyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu kişiye yapılan bir şey var. Onun için kendinde de bu gücü bulamıyor. Yani böyle e, ölü gibi, ruh gibi, yani bir şey yapamıyor. Değişmek istiyor.
Bir şeylerin yolunda gitmediğinin farkında ama yapamıyor. O yüzden zaten duaya vermiş kendini. Peki bakalım dişil ne diyor? Eğer ki eksiniz dişilse veya beni izleyen kişi dişilse. Bakalım dişil ne diyor? Ben sendeyim. Sen neredesin diyor. Dişil diyor ki ben zaten senden gitmedim. Ben sendeyim. Ama sen yoksun işte, sen neredesin? Var mısın yok musun belli değil diyor dişilde. Evet arkadaşlar, ex partner deste seç açılımı böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrar görüşmek üzere. İstediğiniz bir konu olursa yorum olarak yazın. Bir dahaki açılımda da onunla ilgili yaparım. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla kalın. Bay bay.